Merhaba arkadaşlar. Daha önceki videolarıma binaen artı bundan sonra e, anlattığım konularla ilgili soru çözümlerini yapacağız. Bilginiz olsun. Şimdi ilk konumuz ses bilgisi. Ses bilgisi ile soru çözümüne başlıyoruz. Şimdi birinci sorumuz demiş ki bu parçadaki numaralanmış sözcüklerin hangisinde kaynaştırma ünsüzü yoktur? Şimdi kaynaştırma ünsüzü neydi? Önemli arkadaşlar. Hatta Ö S Y M'nin çok da sevdiği bir konu başlığıdır. Bilginiz olsun. Şimdi kaynaştırma ünsüzü birincisi kök dışında aranır. Bunu bilmemiz lazım. Yazalım. Kök dışında olması lazım. İkincisi iyelik ekiyle karıştırmayalım. Artı yapım ekiyle de karıştırmayalım. Şimdi birinci soruya bakıldığı zaman dinletmeyi demiş. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar, dinletme ve buradaki y kök dışında arkadaşlar ve aynı zamanda yapım eki görevinde de değildir. O zaman dersiniz ki buradaki y, ş, s, n kaynaştırma ünsüzlerimiz zaten genellikle iki ünlü arasına girer. Bazen bir ünlü bir ünsüz arasına da girme durumları da vardır, bilginiz olsun. Buradaki y iki ünlü arasına girdiğinden dolayı dersiniz ki burada kaynaştırma ünsüzü vardır. İkinci altı çizili sözcüğüme bakıldığı zaman demiş ki hırçınlaşırdı. Şimdi hırçınlaşmak ır geniş zamandı ise ek fiildir. Böyle bir durumda buradaki laş yapım eki olduğundan dolayı kalkıp da buradaki ş iki ünlü arasındadır deyip de kaynaştırma olarak alamazsınız arkadaşlar. Yani iki de yok. Devam edelim. Çevresindekilerin çevirmekten çevre, buradaki s kök dışında ve iki ünlü arasında olduğundan dolayı dersiniz ki buradaki s kaynaştırma ünsüzü. Kendisine yine buradaki s ve sondaki n yine bunlar da bir kaynaştırma ünsüzüdür. Tutmayı tutmaktan tutma yapım eki almış. Buradaki y kaynaştırmadır. İki ünlü arasında olduğundan dolayı burada bir kaynaştırma vardır diyebilirsiniz. Yani böyle bir durumda cevabınız Bursa. İkinci sorumuza geldik. İkinci soruda demiş ki ünsüz yumuşamasına uğramış sözcük yoktur. Şimdi ilk önce ünsüz yumuşaması neydi? Hatırlayalım. Sonu P, Ç, T, K artı ünlüyle başlayan bir ek aldığı zaman bunların B, C, D, G bir de yumuşak G'ye dönüşmesiydi. Şimdi A şıkkında demiş ki çoğunlukla arkadaşlar hemen gözümüze çarptı. Dersiniz ki kökü çoktur. Ünlüyle başlayan bir ek aldığından dolayı buradaki K yumuşamış. Yani A şıkkında var. B şıkkında ise hemen bakıyoruz. Halk şiirinin sazla, sözle, daha doğrusu müzikle sıkı bir kan bağı vardır demiş burada. Şimdi kalkıp da demeyin ya hocam bak kökünü bak diye alsak. Şimdi bakmak eylemiyle buradaki bağ ifadesi arasında bir bağlantı yok arkadaşlar. Yani böyle bir durumda ezbere gidip de burada K vardır, K yumuşamıştır diyemezsiniz. Yani burada bir yumuşama yoktur. C şıkkında ise güzellik ifadesi, güzellik sonu K ünlüyle başlayan ek aldı ve buradaki K yumuşadığından dolayı dersiniz ki yine bir ünsüz yumuşaması vardır. D'de ise hemen bakıyorsunuz ki işçilik demiş burada. İşçilik ve ünlüyle başlayan ek aldı. Buradaki K yine yumuşadı. Böyle bir durumda Denizli'de vardır. E şıkkında ise hemen güç ifadesi var burada. Dersiniz ki sonu Ç ve ünlüyle başlayan bir ek aldığından dolayı buradaki Ç, C'ye dönüştüğü için burada da bir yumuşama vardır. Öyle bir durumda cevabınız Bursa olur. Arkadaşlar geldik üçüncü sorumuza. Bu sefer demiş ki altı çizili sözcükte meydana gelen ses olayı aşağıdakilerden hangisidir? Benzeyen sözcüğünün kökünü bilmeniz lazım böyle bir durumda ki bu ifadeyi soruyorlar. Benzeyen sözcüğünü unutmayın dersiniz ki beniz köktür. E yapım ekini almış ve böyle bir durumda yapım ekinden dolayı bir ünlü kaybı vardır. Yani burada bir ünlü düşmesi vardır. Böyle bir durumda cevabınız Bursa. Dördüncü sorumuza demiş ki hangisinde ünlü düşmesi vardır? Ünlü düşmesi hatırlayın arkadaşlar, bize şöyle bir soru tipi de gelebilirdi. Aşağıdaki cümlelerin veya yukarıdaki cümlelerin hangisinde türetilirken ünlü kaybı vardır? Eğer ki deseydi derdiniz ki kardeşim yapım ekinden dolayı bir ünlünün düşmesini aramam gerekiyor. Fakat bana türetilirken veya çekimlenirken demediğinden dolayı o zaman tümü de kabulümüzdür. Bilginiz olsun. Birinci ifadede kış bitti uzaklarda ilk ümitler gibi yaz. Burada herhangi bir ünlü düşmesi yoktur. Duyuyorum bu sabah kış içimden çıkalı, yine aynı şekilde. İçimin dört duvarı bembeyaz badanalı, yine yok. Ah sade nefes almak göğsüme. Dersiniz ki göğüs köktür. Ünlüyle başlayan bir ek aldığından dolayı ortadaki hecem düştü. Yani bu da bir ünlü kaybıdır. Böyle bir durumda cevabınız dört olur. Beşinci soruya geldik. Şimdi sorunun uzunluğuna aldanmayın arkadaşlar. Bazı öğrenciler diyor aa hocam işte soru uzun geldi işin içinden çık. Öyle bir durum yoktur. Tam tersi uzun sorular biraz daha basittir aslında. Çünkü buradaki amaç sizden zaman çalmaktır. Şimdi demiş ki bu açıklamaya göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde ünsüz türemesi? Açıklamada ne var? Arkadaşlar açıklama ünsüz türemesinin tanımını vermiş bir nevi size. Ve siz de bu tanıma binaen aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu e, ifadeye dayanaraktan bir ses olayının olduğunu bulacaksınız. Şimdi ünsüz türemesi neydi? Eğer ki hatırlıyorsanız açıklamaya girmenize gerek yok. Orada zaman kaybı geçirmeyin arkadaşlar. Yani kimi yabancı bir sözcüğe, örneğin hissetmek, bir de sır kelimesi diyelim. Eğer ki ünlüyle başlayan bir sözcük geldiği zaman mesela etmek ifadesi olsun. E ne oldu? Arada hissetmek bir ünsüz türemesi gerçekleşti. Veya ünlüyle başlayan bir ek geldiği zaman yine aynı şekilde araya bir ünsüzün girmesiydi. Şimdi böyle bir durumda soruya bakıldığı zaman direktmen E şıkkındaki hissetmek verdiğimiz örneğin aynısı gözümüze çarptı. Burada hissetmek his diye alırsınız. Etmek ifadesi ünlüyle başlayan bir ek almış ve araya bir ünsüz türediğinden dolayı cevabınız Edirne. Bir sonraki sorumuz demiş ki hangisinde ünlü düşmesine uğramış bir sözcük yoktur? Şimdi dersiniz ya hocam sanki böyle sürekli ünsüz düşmesiyle alakalı soru gördük ama emin olun ki denemelerde sürekli ünlü düşmesi, ünsüz yumuşamasıyla alakalı veya sertleşmeyle alakalı sorular gelecektir önünüze. O yüzden bu sizin için daha iyi. Şimdi ünlü düşmesi ama hangisinde yoktur demiş, dikkat edelim. A şıkkında nasıl kelimesi hatırlayın ne artı asıl. Yani iki sözcüğün bir araya gelmesiyle iki tane ünlünün birbirine girmesiyle bir ünlünün burada düşürülmesiydi. A şıkkında var yani. B şıkkında ise devrilmek, devirmekten geliyor. İl yapım ekini almış ve buradaki i düşmüş. Dersiniz ki Bursa'da da var. C şıkkında ise çocuk Gönlüm yani kök gönüldür dersiniz. Buradaki çekim ekinin alınmasıyla ortadaki hece düşmüş. C şıkkını da eledik. Söyle sevda içinde türkümüzü aç bembeyaz bir yelken. Burada herhangi bir ünlü düşmesi yoktur. E şıkkında ise demiş ki seyretmek yani seyir ifadesidir. Etmek sözcüğünü almış ve böyle bir durumda buradaki i düşmüştür. Yani ünlü kaybı vardır. O zaman dersiniz ki cevabımız Denizli. Yedinci sorumuz demiş ki altı çizili sözcüklerden hangisinde farklı bir ses olayı vardır? Şimdi A şıkkında şehir yani şehri ünlüyle başlayan ek aldı. Burada bir ünlü düşmesi vardır. B şıkkında devirmekten devrimdir. Yine bir ünlü düşmesi vardır. O zaman A ile B'yi gruplandıralım. C şıkkında hakkını, hatırlayın az önce buna benzer bir soru çözdük. Dedik ki yabancı bir sözcüğe ünlüyle başlayan bir ek geldiği için arada bir ünsüzün türemesi. Yani burada ünsüz türemesi vardır dememiz gerekiyor. Devam ediyoruz. Yanlış sözcüğü yanılmaktan geliyor arkadaşlar. İş yapım ekini almış. Arada bir ünlü düşmüştür. Çevirmekten yani çevremin kökü yine çevirmekten geliyor. Çevirmekten çevre, yapım ekinin alınmasıyla ortadaki hece düşmüştür. Yani D ile E'de de ünlü kaybı vardır. O zaman farklı olan cevabımız Ceyhan. Bir sonraki sorumuz demiş ki bu cümledeki altı çizili sözcükte görülen ses olayı aşağıdakilerin hangisinde vardır? Umudumu sözcüğünün köküne inmem gerekiyor. Umut dersiniz ki köktür. Ünlüyle başlayan bir ek almış. Böyle bir durumda buradaki T'nin D'ye dönüşmesi. Yani biz buna ne diyorduk? Ünsüz yumuşaması veya ünsüz değişimiydi. O zaman aynı örneği şıklarda bulmamız lazım. A şıkkında bakıyoruz, alınan karar sizler için oldukça önemli bir değişime neden olacak. B şıkkında dersin bitiminde onunla uzun uzadıya konuştuk. C şıkkında bir yazar için tek gerçeklik okunan yapıtlarıdır. D'de müzeler yalnızca düşünceleri barındıran, kollayan evlerdir. E şıkkında ise kitap, kitap sözcüğü sonu P ünlüyle başlayan bir ek aldı ve buradaki P'nin B'ye dönüşmesinden dolayı bir ünsüz yumuşaması vardır dememiz gerekiyor arkadaşlar. Evet, bir sonraki sorumuzla devam ediyoruz soru çözümümüze. Ünlü daralması önemlidir arkadaşlar, bilginiz olsun. Çünkü öğrenci her yor ekini gördüğü yerde daralma vardır diye düşünüyor ama değil. Çünkü yorun bulunup da daralmanın olmama halleri de vardır. Mesela ilk önce şunları bilelim bir kere. Diye, diye, niye, bir de yiyecek kelimesinde her zaman daralma vardır. Bu üçünde istisnasız her zaman daralma vardır. Bunlar haricinde ise her yor ekinin bulunduğu yerde şöyle bir taktik vereceğim size. Her zaman tutacaktır. Bilginiz olsun ve tavsiye ederim size. Bunu mutlaka deneyin diye. İstiyorsun. Bakın arkadaşlar, yor ekini gördüğüm yerde yorla birlikte sağa doğru hepsini attım. Attıktan sonra yor ekinden önceki hecem ince ise ince olan E'yi getiriyorum. E'den sonra da mek ekini yerleştiriyorum. Ne oldu? İstemek. İstemek sözcüğümüz var mı Türkçe'de? Evet. Yani istemek diye bir kelime olduğundan dolayı burada darılma vardır dememiz gerekiyor. B şıkkında beklemek. Yoru gördüm, yoru sildim. Yordan önceki incedir. Onun yerine E getiriyorum. E de ince olduğundan dolayı. Ondan sonra mek ekini yerleştiriyorum. Beklemek diye bir sözcüğümüz var. C şıkkında yiyecek zaten dedi ki bu üç meselede her zaman darılma vardır. İlerlemek sözcüğü yoru gördüm. Sağa doğru hepsini attım. Yordan önceki incedir. İnce ise E getiriyorum. E'den sonra da mek ekini yerleştiriyorum. Yani ilerlemek. Demek ki burada da darılma vardır. Son olarak durmadan koşuyor. Çocuklar kır havasına kapılmış durmadan koşuyor. Şimdi yoru gördüm. Çiziyorum. Yordan önceki ünlüm kalın. O zaman kalınsa kalın olan A'yı getiriyorum. A'dan sonra da mak ekini yerleştiriyorum. Koşamak. Koşamak diye bir kelime var mı? Hayır. Böyle bir kelime olmadığından dolayı burada darılma vardır diyemem. O yüzden cevabımız Edirne. Son sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Burada ise demiş ki hangisinde birden fazla ses olayı vardır? Toplamak Y kaynaştırmadır. İki ünlü arasında olduğundan dolayı yapım eki görevli de değildir. İyelik eki de değildir. O zaman dersiniz ki bu bir kaynaştırmadır. Hissetmek sözcüğünde hatırlayın arkadaşlar. Az önce aynı kelimeyi kullanmıştık. Ee, hissetmek burada bir ünsüz türemesi vardır. Ve aynı zamanda şu iki T meselesinde de ünsüz sertleşmesi vardır dersiniz. Yani burada iki ses olayı vardır. Diğerinde sıkça K, Ç arası yine bir ses olayımız vardır. O da ünsüz sertleşmesi. Kullanılmıştır Ş, T arası yine ünsüz benzeşmesi vardır. Bir ses olayımız vardır. Fakat ikide iki demiştik. Etmektedir K, T arasında da yine bir ünsüz sertleşmesi vardır. Yani burada da bir ses olayı var. Böyle bir durumda cevabınız iki olur. Arkadaşlar soru çözümlerimiz bu şekildeydi. Bir sonraki soru çözüm videosunda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, destek olmayı unutmayalım arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.